Bir cuma öğleden sonrasından daha merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim Gökalp abi, sen nasılsın?
İyidir. Böyle yayına başlarken T R T spikeri edasıyla başlayıp sonra <laughs> bozuluyoruz.
Evet, sonra değişiyor. <laughs>
<laughs> Sakin bir hafta denebilir. Yani Trump'ın ileri geri hamleleri, geçen hafta Avrupa'yı söylemişti. Avrupa'nın sonrasında bunu da uzattı yani biliyorsun. Bu haftanın önemli konusu biliyorsun bir ticaret mahkemesi sen bunu yapamazsın dedi Trump'a. Sonrasında temyize gideriz, orada yapılır falan konusu oldu. Yani riskli varlıklar için olan o baskıyı birazcık rahatlatan bir şey gibi görülebilir. Ama yine hep söylediğimiz o choppy trading denen yani yukarı aşağı bir hareket var.
Evet.
Nasdaq'a bakıyorum. Nvidia geldi, bilançosu yüzde dört buçuk gitti yani ondan sonra. Ama yirmi bir bin dört yüz seviyesi aşılabilmiş değil Nasdaq'ta. Genelde de geçtiğimiz haftaya nazaran geçtiğimiz iki hafta hatta bu bono piyasasında sıkı oynaklık görmüştük. Orada yukarı aşağı bir hareket gördük ve hem bazı yerlerde sadece Amerika değil Japonya'da mesela var bunların içerisinde. Likiditenin kurumasıyla birlikte daha daha risk off alım satım dünyasının daha fazla aktif olduğunu gördüğümüzü söyleyebilirim. Altına yarıyor, bu V I X'e yarıyor falan filan. Baktığında opsiyon tarafına yarıyor. Kurlarda bir değişiklik yok. Yani kurlar bir on dörtte geldi neredeyse parite. Sterlin dolar bir otuz beşlere dayandı neredeyse. Yani sıkı yerler yani baktığında. D X Y bunlarla birlikte doksan dokuz otuzlara falan düştü. Şimdi Asya tarafına bir ufak dokunacağım ama Amerika'ya baktığımızda P C E açıklandı bu kişisel tüketim harcamaları iki nokta bir geldi. Adamların zaten hedefi baktıkları şey o, benchmark o yani. iki nokta üçten düştü. Neredeyse hedeflerini vurdular. Trump çağırdı onu ve baya böyle hani kendisi var, karşısında Hazine Bakanı var, Bessent var, Vance var falan filan. Önünde konuştular yani Powell'la. Tabii hükümet şunu ister, faizler düşsün ister bir an önce. Powell da biz verilere bakıyoruz, ekonomik görünüme bakıyoruz ve para politikası ve faiz patikası da buna göre belirleniyor gibi bir şey söylüyor. Çok doğru. Sonrasında da hemen Fed statement yayınladı yani Powell bunları söyledi gibisinden.
Hı hı.
Çok doğru yönetiyorlar yani o iletişimi. Fed tarafında bir de tarifin etkilerini gördük ufak ufak. Para politikası toplantı tutanakları vardı. Nette riskli varlıklarda hafif, slightly pozitif. Çok hafif bir hareket var. Yüzde yarım, yüzde sıfır nokta üç civarında falan pozitif. Bugün tabii nasıl kapatacak ona bakacağız. Amerikan endeksleri. Kur tarafında G on para birimlerini alıyorlar hala. E M para birimlerinin genelinde yani o E M A diyebiliriz belki ona. Volatilite acayip düşmüş durumda. Yani oynaklık çok düşmüş durumda. Burada sadece bir T L'ye bir dokunacağım. T L'de biz otuz dokuz yirmilere çıktık. otuz dokuz yirmilere çıkmamızın şöyle yorumlamaya başladı yabancı yatırım bankaları. İşte Goldman çıktı dedi ki sadece otuz dokuz yirmiye gitmesi değil tabii yani konu. T L iki bin yirmi üçten beri en iyi carry getiren üründü bugüne kadar. Ancak artık kırılgan olmaya başlıyordu. Yani biz kabaca yüzde elli beş yüzde altmış faiz öneriyoruz. İnsanlar görüyor bunu, okuyorlar da şimdi gelen inflow'lardan görüyorlar. Dolar getiriyor, T L'ye dönüyor, faize yatırıyor, tekrar dolara dönüp gidiyor. Dolar T L otuz dokuzdan otuz dokuz elliye çıkarsa o faizin neredeyse hepsini almış oluyor. Dolayısıyla Goldman diyor ki bir kırılganlık hissetmeye başlıyoruz diyor. Bu da şu demek, baktığında kurda T C M B'nin ya da para politikası fikrinin diyelim yani, o fikrin artık yeter demeye yakın olduğunu söylüyor. Bu da şu demek, kurda bir rahatlama ya da izin vermeye gidebilir Merkez Bankası demek. Çünkü ihracatçıları işaret ediyor Goldman. Diyor ki o tarafta Türk lirası çok Olduğu için de iş yapamıyor adamlar artık.
Evet.
Genel Türkiye ekonomisine yansıyor ve biz orada kırılan bir noktaya doğru gidiyoruz. Tam işaret ettikleri şey, söyledikleri şey bu. Neyse, nette resim bu. Yani benim gördüğüm. Altın ve değerli metaller tarafında bir şey yok. Orada altın üç bin üç yüzler etrafında trade ediyor. Orada hafif hafif satmaya başladıklarını bir görüyorum. Diyelim Bitcoin'e bakıyorum. Bitcoin'de de biz şunu konuşmuştuk seninle. Hem geçtiğimiz haftaki işte seyircili yayınımızda bahsettik Selçuk abiyle. Senle de yani geçen hafta ve ondan önceki haftaki yayınlarda şunu söyledik. All time high bölgesi kırılabilir. Ancak o hemen kırılmasın istiyoruz. Biraz orada sıkışsın ve güçlü kırılsın ki o bizi yüz yirmi bine, yüz otuz bine götürebilsin. Öyle kırılmazsa çok zayıf olacak. Institution'ların eklentisiyle geldiğimiz biz zaten biliyoruz. Sonra orada biraz geri çekilme görülebilir diyorduk. İki tane hedef vermiş ki yüz dört bin ve yüz bin. yüz dört bine doğru geri çekildiğini görüyorum ben yani.
Evet.
Hani burada istersen E T F'lerden veya işte inflow'dan falan bahsedebilirsin. Çok konuştum, özür dilerim.
Estağfurullah, öğrendik, güzel oldu. Burada yüz bine doğru bir gitme söz konusu olabilir demiştik.
Hı hı.
Şimdi şeyden bahsedebiliriz. E T F'lerden yaklaşık altı milyar dolarlık bir giriş oldu Mayıs ayında.
Hı hı.
Nisan ayında da iki nokta sekiz milyar dolar, iki katından fazla girdi E T F'lere, Bitcoin E T F'lerine. O da şey demek, burada alan genel olarak kurumsal alıyor.
Hı hı.
Kurumsalın ilgisiyle biz bu seviyelere çıktık. Geçen hafta şeyi de konuşmuştuk. Eforya yok aslında, zirveye gittik ama hani herkes Bitcoin konuşmaya falan başlamadı. E, öyle bir durum var. Onun dışında fonlama oranları sıfıra çok yakın. Hani sıfır nokta sıfır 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 birlerdeydi. Hani bugün düştük, dün düştük biraz. Onun dışında da ama yükselirken de çok düşüktük. Aslında sağlıklı ama cansız bir yükseliş oldu.
Hı. Süper. Doğru söylüyorsun.
Şimdi de bu seviyelere gelmesi normal. Sanki buralarda biraz konsolide olacak gibi. yüz dört bin önemli bir seviye.
Hı hı.
Çünkü önceden kıramadığımız bir seviyeydi yüz dört bin.
Hı hı.
İşte altında biraz işte yüz iki binler falan var.
Hı hı.
Oradan da tepki alıp düşmüştü. O seviyeler söz konusu olabilir gibi görünüyor Bitcoin tarafında. Belki burada şeyi ekleyebilirim. Ethereum tarafında da bazı gelişmeler var. Kurumsal demişken. Şimdi Bitcoin tarafında strateji var. Strateji zaten sürekli alım yapıyor.
Hı hı.
Hatta düşmemesini de biraz sağlıyor. Ciddi alımlar yapıyor işte sürekli olarak. Onu bekliyoruz işte. Saylor keyifle tweet atıyor. İşte ortalamam şu oldu, bu kadar kârdayım diye. Şimdi Ethereum'a da bir strateji benzeri bir şirket geldi. Nasdaq'ta listeli bir şirket Ethereum aldı. Yaklaşık olarak elli milyon dolara yakın bir meblağ. SharpLink ismi. Ethereum'un fiyatına etki etmedi bu ama SharpLink'in fiyatı dört katına çıktı <laughs> bir günde. SharpLink'e yaradı, Ethereum'a pek yaramadı. O var. Şunu söyleyebiliriz. Ethereum'da da kurumsal ilgisi var. Hani E T F tarafı zayıf gidiyor. Zayıf gitmesinin nedenlerinden en büyüğü işte Ethereum E T F'inde staking özelliği yok. Yani staking yaptığında Ethereum alıp tutuyorsan, staking yapıyorsan işte faiz getirisi oluyor gibi oluyor.
Bir iki rakam vereyim mi? Biz geçen hafta dedik yani aylık işte Mayıs'ı kapatıyoruz. Yani Sell on May go away çalışmıyor bu arada yani. Bunu söyleyeceğim şimdi.
Evet.
Ama Mayıs ayında altı nokta altı milyar dolar iShares Bitcoin Trust'a sadece girmiş. Flow. altı nokta altı milyar dolar. Sonra baktım yani en fazla kime var girişte? Yine iShares'ın Ethereum'una girmiş. üç yüz küsür milyon dolar.
Süper.
Evet. Grayscale'ın Ethereum'una ve Bitcoin Mini Trust'ına girmiş falan filan. Şimdi dokuz tane bizim Ethereum E T F'imiz var. iShares'ın var. Grayscale'ın iki tane var. Fidelity, Bitwise, VanEck, Franklin, Invesco yirmi bir Shares. Toplam burada benim gördüğüm rakam sadece geçtiğimiz ay giren rakam on milyar dolar civarında falan. Bunun belki biraz üstünde olabilir toplam giriş. Biz hani Bitcoin tarafında kurumsalların etkisi ve institution'ların etkisiyle gidiyoruz ama Ethereum'da da var benzer bir hareket.
Ethereum'da şey de etkili oldu.
Hı hı.
Pectra güncellemesi fiyatladı bayağı. Ayın dokuzunda gerçekleşmişti zannedersem. Orada bir güzel gitti.
Staking şu an henüz yok. Regülatif anlamda bunun önünün açılması ve gelmesi konusunda pozitif misin? Ne düşünüyorsun?
Pozitifi BlackRock'ın geçen başvurusu oldu.
Hı hı.
S E C ile görüşme talebinde bulundu.
Hı hı.
Maddelerinin bir tanesi işte E T F'lerin durumu ne olacak? Bir tanesi de Ethereum E T F'lerine staking ekleyebilir miyiz?
Hı hı.
Staking ile ilgili bir tanımlama talebi var BlackRock'ın. BlackRock böyle şeyler yaptı mı zaten oluyor. O yüzden muhtemelen hatta bu yıl içerisinde de gelebilir gibime geliyor. Bu yıl içerisinde altcoin E T F'i zaten onayı kesin gözüyle bakılıyor.
Hı hı.
Yıl sonuna doğru, Ekim ayına doğru. İşte olabilecekler arasında Litecoin, Solana, X R P var, DogeCoin var, Hedera'nın H Bar'ı var.
Hı hı.
Bunlar ilk aklıma gelenler. Hani tarihsel olarak Ekim'i işaret ediyor. Staking de bu arada gelebilir. Gelirse de E T F'lere çok yarar. Çünkü E T F almanın çok bir esprisi yok. Yani gidip E T F alacağına zincir üstü Ethereum alsan staking gelirin olacak işte artık yüzde dört, yüzde beş neyse. Ondan mahrum kaldıkları için çok tercih etmiyorlar bence E T F'leri. Yine iyi giriş olmuş ama.
Şöyle düşünmek lazım. Biz retail gibi düşünüyoruz. Yani işte Amerika'da o E T F'leri alan ekip bazı yapması gerekenler var. İşte bir board'u var yani bir yönetim kurulu var. Hani bir kendince bir şirket yönetmelikleri var. O bir fonsa eğer nereye yatırım yapması gerektiği falan belli. Hangi kondisyonlarda yatırım yapması gerektiği belli. Muhtemelen o şirketlerin mesela Ethereum ya da Bitcoin E T F'lerine yatırım yapan şirketlerin yüksek ihtimalle muhasebe departmanları ya da risk departmanları ve kripto departmanı zaten yok. Bunu nasıl alacağız, nasıl saklayacağız? O zaten o çözüm olmadığı için zaten buraya gidiyorlar.
Nasıl stake edeceğiz?
Evet, o çözüm olmadığı için zaten oraya gidiyorlar.
<laughs> Doğru.
Neyse bu notu da ekleyelim. İki hafta önce bir Avalanche'dan bahsetmiştik.
FIFA'dan bahsettik.
Doğru.
Layer bir çıkartıyor.
Ha, T R X bir haberi görüyorum. T R X tarafında düşüş görüyorum yani.
Ton haberi vardı. Ton, Telegram'ın coin'i, tweet attı C E O'su. Dedi ki biz X'le anlaşma yaptık Elon Musk'la.
Hı.
İşte bizim platform kullanılacak. İşte bu payment'larda biz de varız falan diye. Elon Musk altına bir anlaşmaya imza atmadık diye <laughs> cevap attı. Onun üzerine ton fiyatına bayağı bir düşüş oldu.
Hı.
Bu var bende. <laughs> Gördüğüm haberler arasında.
T Benzer bir şekilde T R X tarafında pozitifiz. Ya ben pozitifim. O tarafta da hacimin düşmesiyle birlikte biraz fiyat hareketi var ama Avalanche bir türlü gidemiyor. yirmi bir altmışlarda, yirmi bir yetmişlerde falan yirmi üç bir görmüştük. Oralarda sürünüyoruz. Yani birkaç tane tokenize haberi görüyorum. Yani işte Bergen County diye bir yer var. Hani o adamlar iki yüz kırk milyar dolarlık kabaca gayrimenkullerini işte tokenize etmek istiyorlar Avalanche üzerinde falan. Ama müstakil haberler. Bunlar trend oluşturacak ve itecek kadar bir hareket görmüyorum yani. Var mı başka notun? Başka bir şey söyleyeceğim yoksa? Hı hı.
Bir başka bir şey yok bende.
Şunu söyleyebilirim. Şimdi geçtiğimiz hafta H S B C Reserve Management Trends diye bir rapor yayınladı. Şimdi bu her yıl yayınlıyor bu abiler bu raporu. Yani merkez bankaları rezervlerinde ne tutuyorlar gibi bir şey yayınladı. Bunu şundan anlatıyorum. Şimdi biz Bitcoin, stratejik Bitcoin rezervi konuşuyoruz Amerika'da. Bunun benzeri ülkelerde ufak ufak kafa kaldırmaya başladı. Pakistan'dan benzer bir haber geldi. El Salvador'u biliyorduk ama El Salvador artık I M F geçen hafta çıkıp şey dedi onlara. Artık Bitcoin almadığınızdan emin olmak istiyoruz.
<laughs> Başka ülkeler de katıldı.
<laughs> Yardım etmek için dedi. Hı hı.
Panama'dan haber var. Bahsedecek miydin yoksa?
Yok hayır, Panama'dan bahsetmeyecektim.
Panama'dan kanaldan geçen gemilerden Bitcoin'e mi ödeme alsak diye bir şey konuşuyorlar şu an.
Hı. Süper.
Onun dışında Kazakistan var.
Hı hı.
Kazakistan'da da Bitcoin City gibi bir şey yapıp hani kripto payment'a geçelim gibi bir şeyler konuşuyorlar. Çok acayip, hani Kazakistan yani kapalı bir ülke hani baktığında böyle şeyler konuşuluyor yavaş yavaş.
Hı hı. Hı hı. Şimdi çıkış noktamız merkez bankalarının ellerine tuttukları rezervin diversification'ı, çeşitlendirilmesi ve buradaki trendi analiz etmeye çalışıyor bu rapor. Her yıl yayınlıyor abiler H S B C'nin. Diyorlar ki iki bin yirmi beş yılı için en büyük riskin Amerika'nın korumacı politikaları olduğunu düşünüyorlar. Tüm merkez bankaları bunu soruyorlar. Merkez bankalarının yüzde elli nokta altısı, yüzde elli biri neredeyse, gelecek on iki ay içerisinde rezerv portföylerini daha da çeşitlendirmeyi düşünüyorlarmış. İkinci bilgi, yüzde otuz sekizi neredeyse gelecek yıl iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı altın rezervlerini arttırmayı planlıyorlar. Bizi ilgilendiren kısmı ise şu: hiçbir merkez bankası, sordukları hiçbir merkez bankası elinde şu an Bitcoin tutmuyor, kripto para tutmuyor. Ancak yüzde on ikisi yaklaşık kripto para birimlerinin giderek daha güvenli bir varlık sınıfı olduğunu düşünüyor. Henüz stratejik rezervi inşa etmeye ya da Bitcoin rezerv tutmak gibi ön fikirleri yok. Trendin oraya gittiğini görmek başka. Belki hani iki bin yirmi altı raporunu biz burada okuyorken başka bir şey konuşuyor olacağız belki, bilmiyorum yani gibi.
Burada şeyi konuşmuştuk.
Hı hı.
İsveç Merkez Bankası Bitcoin almıyor ama stratejinin hisselerini alıyor ve ciddi anlamda almış diye konuşmuştuk.
Doğru.
Doğrudan Bitcoin almaya cesaretleri belki yok ama Bitcoin dayanak varlık.
Hı hı.
Onu bir şekilde kendilerini expose ediyorlar yani.
Süper. Bitcoin riskini expose bir ürün alıyor yani. Hı hı.
Ama Bitcoin de bence onu strateji hissesi alan Bitcoin'i de yakında alır yani.
Hı hı.
<laughs>
Geçtiğimiz hafta J G B'lerde, yani Japon devlet tahvillerinde bir hareket vardı. Geçen yayında da seninle bunu bir konuşmuştuk. Bizi ne ilgilendiriyor diye düşünmesin ne olur izleyen. Çünkü o taraftaki finansal piyasaların stabil olmalarının sebeplerinden bir tanesi aslında bu. Normalde bir pension fund, bir emeklilik fonu elinde varlık ve yükümlülük, yani varlık tarafını ve yükümlülük tarafındaki durasyonları eşit tutmaya çalışıyor. Yani kısa vadeli tahvil tutuyorsa kısa vadeli borcu vardır falan. Ve genel olarak da genel fikirde uzun vadeli yatırım yaparlar. Çünkü adı üzerinde pension fund, emeklilik fonu yani. Adam sonuçta yirmi yaşındaki bir tane çocuğun altmış yaşındaki geleceği için bunu yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla uzun vadeli tahvil tutarlar. Ama geçtiğimiz haftaki illikit ortamda, yani piyasanın otuz yıllık ve kırk yıllık tahvil ihraçlarına B O J'un yeteri kadar talep bulamaması ve insanların panikleyip oradan tahvil satmaya başlamaları, faizin çıkması, buna tekrar dibe giden bir loop haline gelmesi, oradaki tahvil marketini o gün kırdı biraz.
Evet.
Sonrasında da insan şeyi konuşuyor. Bir dakika ya, biz bu fonlarda tutuyorduk bu tahvilleri aslında ve faiz fırladı, fiyat düşüyor, insan satmaya başlıyor ve Almıyorlar yenisini. Dolayısıyla birincisi orada zarar ediyoruz biz. Yaklaşık yetmiş milyar dolar sadece o hareketten zarar etmişler pension fundlar. Artı üstüne bir de vade durasyon uyumsuzluğu oluşuyor. Bunu niye anlatıyorum? Şimdi biz geçmişte hep Japonya'yı istikrarlı, düşük faiz, düşük enflasyon, hatta enflasyon yaratmaya çalışan bir yer olarak görüyorduk. Ama Trump'ın oyunu demeyelim sadece, genel enflasyonist baskı dünyadaki o tarafı da sıkıştırıyor hale geliyor. Çünkü işte bugün şunu konuşuyoruz. Fed iki tane indirecek iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda iki tane indirecek. E C B'nin hemen artık indirmesini istiyor. Çünkü hedef enflasyonu da altına geldi neredeyse adamlar. Amerika'dan daha iyiler. Böyle bakıldığında merkez bankaların elindeki silahların nasıl kullanılacağını biliyorken bir tarafta da instabil olan bir yer var. Mesela bu finansal piyasa için genel olarak bir risk unsuru barındırabilir. Hem dolar üzerine hem genel olarak faiz politikaları üzerinde bir şey yaratabilir. Notunu eklemek için söyledim bunu. Uzattım da biraz.
Güzel. Ya benim aklıma bir şey geldi.
<laughs> Hı.
Bugün önemli olan F T X konusu var.
Sor. Süper, evet.
F T X'in ödemeleri bugün beş milyar dolarlık bir ödeme yapacak.
Hı hı.
Orada parası kalanlara. O da sabit coin cinsinden yapıyor.
Hı.
beş milyar dolar ve bunu bugün gerçekleşecek. Bu da şeye denk geliyor. Sabit coin piyasa büyüklüğünün yüzde ikisine denk geliyor.
Süpersin.
O önemli.
Hı.
O hani belki bize biraz can suyu olabilir. Belki hani alım yapabilir.
Hı hı.
Hazır gelmiş, Tether <laughs> olarak gelmiş. Hani alayım mı diye düşünebilir yani.
Hı hı.
Hani dolar olarak gelmiyor çünkü.
Hı. F T X çöktüğünde Bitcoin rakamını hatırlıyor musun? Söyleyeyim ben.
on dokuza mı gittik orada?
on altı bin.
on altıya gittik değil mi?
on altı bin.
Doğru.
on altı bindi. Şimdi yaklaşık sekiz katı yani. yüz küsür bindeyiz.
Doğru.
Dolayısıyla on altı binde elinde yüz tane Bitcoin olan adam şu an çok üzgün.
Üzgündür o yani. O çünkü battığı zamandaki T L hani cinsinden hani artık hangi günü aldılarsa şu an alakası yok fiyatın.
on iki tane Bitcoin koyabiliyor yerine. Evet. Evet.
Bayağı.
Evet, zarar etmiştir. Bu kadar sakin ve habersiz bir haftayı <laughs> bence yine de iyi atlattık Gökçe, ne dersin?
Evet.
<laughs> Peki.
Evet, aynen.
Teşekkürler. Gelecek hafta yayınımız olmayacak. O yüzden şimdiden size iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.
Evet. Bir sonraki hafta görüşürüz.
Evet, kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Görüşürüz.